Merhabalar arkadaşlar. Bugün Flash takımıyla kulüp savaşı yapacağız. Çok efendiler kaç gündür bekliyorlar ve bugün yapacağız. Bakalım ne olacak bizde. Snipes, Trionti ve Neko, karşı tarafı tam bilmiyorum. Çok eğlenceli, çok zevkli, çok keyifli bir maç olacak. Kim yenecek göreceğiz. Eğer siz de böyle videolara katılmak istiyorsanız, yalnız bu istisna, önceden söz vermiştim, çok önceden. Türkiye sıralamasında ilk 200'deyseniz lütfen bize yazın. Kulüp savaşı yapalım. Çok eğleneceğimizden eminim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. İşte oğlum 20 bak kaç.
Sus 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 sus. Snipes, Colt, Neko B, Trionti, Sandy.
Sen de Allah.
Karşıda Tara, Poco, Jack.
Anam anam, Poco gol atarsa kafayı yerim bak.
Biz şimdi kimle yapıyoruz?
Ben bilmiyorum valla, dedim de onlara soracağım. Aha aha, ısır lan onu, ısır. İyi tamam, yaşa lan Neko. Neko Uğur muydu ya? Uğur'du galiba ismi.
Umut, Umut.
Ha Umut, pardon Umut. Oh kral. Paslaşmalar nefis.
Beni görüyor musun? Havadayım böyle.
Hadi koçum. Anam anam, oradan sağdan geliyorlar.
Aha.
Aha iyi lan, tuttu Allah'tan. Helalsin lan Snipes.
İyi kurtardı.
Helal helal. Tam zamanında tam yerinde. Oğlum adamlar iyi sıkıştırıyor ha. Of. Ultiyi iyi yedirdi. Aksesuarı iyi yedirdi. Ama bir şey yaramadı. Hayır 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 hayır.
Trionti'yi fena sıkıştırdı Jack'i.
Vallahi çıkamadılar ya. Ah indir.
Şey,
Şunu da indir. Şunu da bir indirin ya. Ne?
bize bu haritada aslında Jack'i güzel oluyor. Bizimkiler neden Jack'i
Aa, donma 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 koçum.
anlamış? Anlamadım.
Orayı kim kırdı lan? Snipes mı kırdı? At ona, at ona. Güzel.
Ah be.
Güzel. Ah çok az canı kaldı ya.
Tara'nın ultisi de can basıyor ya şu.
Gitti. Oğlum heyecanlı geçiyor. Bizimkiler fazla şey yapamadı. Sıkıştıramadı. Kaç lan kaç, donma.
Ne al? Şunu al. Ah, tamam aldım.
Koçum.
Seviyorum.
Ahmet valla iyi Allah'tan arkadan arkadan vuruyor. Abi. Hadi koçum. O orta açıldı. Hadi gol olsun. 10 saniye bekleyin, olmadı duvarlar tamamen kırılsın. 3'e 2. Koç.
Oo attı, tamam. Gerek kalmadı. Koltuğu moltu boş ver. 1-0 öndeyiz. Gol yok. Devam. Oo atıyor atıyor atıyor. Psikopat atıyor golü. Baksana sağ sol yapıyor. Ronaldinho gibi ha.
Al, al, al.
Sağa bakıp sola gol atacak.
Ben de Ronaldinho'ydum o zaman.
Tabi tabi seni biliyorum ben canım. Sen zaten virüs.
Tamam tamam, inandık inandık inandık.
At at hadi gol. Ne yapıyor lan? Ha,
Dalga.
bak gördün mü oğlum? Arkasından döndürüp gol atıyor.
Ya
<laughs> Ya deme işte.
bu
At da bir kere görem senin attığın golü.
Ya boş herkes gol atar.
geçen bir tane maç kaydında aldım.
Önemli olan dolu yapma.
İşte bak
Ömerler'de LG vardı.
o boş kaleyi yapmak da bir iş.
Ben boş kale atmadım ki.
Ya,
3 kişinin arasından.
tamam yaşa. Tamam sen daha iyi oynuyorsun. Snipes'tan.
<laughs> Anladım.
Anladım.
<laughs> Borgen niye çıktın oyundan?
Geleceğim geleceğim. Bekle.
Ben bir maç girdim.
Oğlum top nerede lan ha? Ben bakıyorum adamlara da topu göremedim ortalıkta. Of gitti. Of o da gitti. 2'ye 1 kaldı. Hadi koçum.
O da gitti.
Hadi koçum.
Atar atar, ortası boş. Orta
Atamadı la. Öteki taraf atsa belki olurdu da.
Trionti'ye de verebilirdim.
Aynen. 3'e 2 oldu. Abi.
Aa, şu
Max'i de şey iyi oynar ya. Bulut iyi oynar.
Lord. Hı hı.
Colt'u Kof iyi oynar.
Karlı Samet iyi oynar.
Samet'i boş ver ya o. Anam golü.
Karla bence Trionti çok güzel oynuyor.
Ama Trionti de güzel oynuyor da Samet güzel oynuyor.
1-1 o. Ekor attı. Onlar da Trickshot'ta cevap verdi.
Boş kale herkes trick shot atar. Bu sözümü unutma.
Ben atamam. Ben heyecan. Anam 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 gitti lan.
Ben de atmıyorum aslında. Direkt dümdüz yürüyorum ben.
Ben atarım.
O neden biliyor musun? Atamadığından. Garanti olsun diye direkt giriyorum. <laughs> Ben seni çok iyi anlıyorum.
Şimdi kaçacak da bana sövecekler de hiç uğraşmam. Dümdüz gir işte.
<laughs> Aynen. Ben bakıyorum bir atamıyorum. Oo kızgın suratlar patlıyor. Aha Attı koçum benim. Hep son saniyede atıyor. Aslan aslan bunlar ya. Bunlar yenilir mi lan? Anam anam anam, adamlarımız ölmüş bile lan. Eyvah eyvah, bu atar abi. Atamadı mı lan? Atamadı lan. Helal olsun mu?
Ahmet Dayı.
Snipes koştu geldi lan. Ulan ben bunlar gol atacak. Bir koşup gelem öldürem dedi onları.
Oh kafasına geldi El Primo'nun ya.
El Primo ne lan?
Ya benim maçımda.
Senin maçına başlarım bak.
Ya
Of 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 of.
Yani biz kazanmaktan sıkıldığımız için artık öyle heyecanlanarak heyecan.
Tabi abim beni alın o zaman, kaybedersiniz hep. Sıkıntı yok.
sen gelmeyince Murat abi biz bekleriz biz her zaman.
Tamam biraz beni alsan bizimkiler kaybetmeyi öğrenecek.
Anam gitti Trionti. İşte ben de size bir şey öğretiyorum. Bu hayatta hep kazanamazsın dayım.
Hep kazanılsaydı hiç tadı olmazdı ki hep kazanılsaydı.
Ama hep kazansan Kof sıkılıp kulüpten çıkardı.
Ha tabi. Tabi canım.
Bunu unutmayın.
Of tamam, iyi ortayı açtı bizim kocaman.
Koca kafa. <laughs> El Primo.
Oğlum koca kafa değil, kocaman dedim.
<laughs> Ya bir tane kostümü var ya şu El Primo'nun koca kafalı.
Ha, aynen. Ölme lan, ölme lan Neko. Anam.
Allah yanlış kişiye şey.
Sakın sakın sakın. Of, 3 kişi arasında kaldı. İyi kurtuldu ha. Ya da kurtulamadı, ölüyor. Bak duyuyor, bak duyuyorsunuz mu?
Murat abi kaçıncı?
Duyuyorsunuz mu? Yağdırıyor bana.
Duyduk duyduk.
Yağdırıyor ya. Berke'ye saldım ben üstüne.
Dur ben şu Halil'e yazacağım dur. Bak.
Üçü de girdi. Tam üçü de girdi. Dur bir golü atalım da. Hadi koçum atın lan şunu. Ah attı. Helal olsun be. Helal olsun.
Bir de bizle oyna. Baba kaç maç daha oynayacağım?
Dur oğlum, daha yeni başladık.
Hadi Siraç'ı alalım takım.
Aynen Siraç'ı alın.
Ben
Siraç git al.
şey Murat abiye yazma WhatsApp'tan yazma diyor.
Beni başım.
Yazdı bana ne?
Aa gitti. 3-0 geliyor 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 3-0. Hadi lan. Oğlum oğlum oynaşmayın lan. <laughs> Asist yapmış oldun oğlum, o da güzel.
Banımı kaldır diyor.
Tebrikler. 3 başladı. Aha o ne lan? Biri 8 bit almış ama yengeç gibi bir şey ya.
Öldün öldün.
Şey o virüs 8 bit.
Hangisi gerçek bunların?
Boş.
Abi 8 bit de bir uyuz olduğum karakter de o.
Güzel. Benim çok hoşuma gidiyor.
Yürümüyor ki adam. Apalıyor resmen. Buna bak. Bir de yavaşladı, tamam. İşkence.
<laughs> İşkence.
Benim çok hoşuma gidiyor karakter ama bildiğiniz üzere bende yok.
<laughs> Sana son El Primo mu çıktı?
Şaşırmadım. Evet. Başka bir şey çıkmıyor.
Aha, aha deldi geçti lan, helal olsun. Hadi lan at lan. Anam ölme lan. Gol ol. Ha
<laughs>
Aşağı attı. Oğlum 4-0 geliyor. 4-0 ya keşke öteki kulüple de yapsaydık.
Lan bu eziklerle oynamam ben. Puh.
Siraç. Onlar iyi oynar. Kupası düşük sadece.
Ya Vorgen mi iyi oynuyor?
Anam anam eyvah Snipes gitti. 3'e 1.
Bir tane bile iyi oynayamıyorlar.
Ha, lan bizim Trionti ölmemiş ki ya. Yaşa be.
Yaşasın.
Bunlar bir tane bile. Bunlar oyunculara benziyor baba.
Eyvah yine 3'e 1. Hadi lan çabuk gelin çabuk gelin. Eyvah çekti.
Lan oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz?
Çabuk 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 çabuk. Öldür onu.
Ne oynuyor?
Oğlum biz dengeyi sağlayamadık ya. İndir onu. Ha. Oh be. Helal be. İndir indir indir.
Siraç hazır ver. Siraç hazır ver.
Siraç hazır verecekmişim babacım.
Durun lan benim istediğimi açın bir.
Hadi.
O yüzden hazır vermiyor.
Ah be, gol olsa var ya çok güzel gol atacaktı ha.
Benim istediğimi açmazsanız hazır vermem bir tane.
Şşş, Siraç ne istiyorlarsa onu oyna. Sen davet ettin oraya. Sen oynayacağım dedin. Bak kafamı ağrıtma, gönderirim içeri.
Hazır ver. Bunu oyn. Ha, Vorgen hazır verse. Hadi.
Öf be.
Hadi lan 32 saniye kaldı lan. Gol de yemeyin bari de.
Sen niye benim telefonuma karıştırıyorsun ya?
Şşş, Siraç.
Karışamazsın. Benim telefonum bu.
Siraç. Sus.
Susmam.
Murat abi kaç taşın var bu maçtan sonra söylesene. Bakacağım hadi.
500 falan.
500 mü?
Bende de 50 var.
O sen dükkana gel. <laughs> Bir şey olmaz. Yanına bir tane sıfır koysan eşit.
Anam anam canları kalmadı lan hepsinin. Oo.
Murat abi dükkana gir maçtan sonra.
Hayır girmem. Zararlı çıkıyorum.
Hayır girecek.
4-0 oldu. Ah yaşa.
Kazanıyor.
İnşallah.
Hadi inşallah bunlar yener ya. Anam anam. Biri Frank almış, biri Pogo almış, biri B almış.
Bakayım kaç kutum var. Of bayağı da var.
Ben daha kasmayacağım Vorgen.
Anam anam anam.
Ben kasmayacağım şu an.
Ama dur lan.
Vallahi. Vallahi.
Ama bu sefer şey olmayınca sanki Colt olmayınca kendimi çıplak gibi hissettim. Yenileceğiz gibi geliyor. Ay oturdum o.
Bak bak şey. Sen Colette sezonu Brawl Pass aldın mı?
Ben her sezon aldım abim.
Her sezon aldı.
Heh.
Surge'ünki de var o zaman.
Search da var, her şey var.
E, O zaman niye kostümünü kullanmıyorsun sen Surge'un? Kırmızı kırmızı giyiyor.
Surge'ü seviyor mu diye bir sorsana.
Surge'ü seviyor musun?
Surge'ü seviyor musun?
Sevmiyorum.
<laughs>
Ben mesela bak Gale'ı seviyorum. Rastgele attım mı vuruyor. Amber'ı seviyorum. Bir de şey ne o?
Baba şu abim
Neydi?
Spike.
Ha, Spike.
Discord'da mı bak? Baba şu abim Discord'da mı bak şu bu.
Ya Murat abi
Bak sen o zaman
İkisi de var.
Colt, Brock bunlar
Ama öteki oyundan çıktı.
oynayamıyor. Oynayamıyorum demek.
Colt yine iyi kötü oynuyorum.
ya
Rastgele vuruyor da o. Hele Brock o tam işkence. Onu 600 yapmadım herhalde.
Abi çıkalım. Ben sana istek atayım. Olur mu?
Hayır, ikisi beraber oynuyor baba.
Hı.
1-1 oldu ha. Adamlar.
yok ya siz oynayın, ben çıktım size.
Ha. Anam anam anam, üçünü bir de çekti lan. Tüh.
Çıkalım başka yerden oynayalım.
Ohoho.
Ha?
Geliyor.
Çıktım. Ben de çıktım.
Geliyor geliyor geliyor. Gol geliyor mu?
Attım.
Adam verse gol atacak lan. Lan manyak adam vermedi lan. Bencillik yaptı.
Komple arkadaş olduk.
Allah Allah, atacak mı? Aa, atamadı lan. Nasıl atamadı lan onu? Ay helal olsun lan. Aa, yedik yedik. 4-1 oldu.
Ya,
Oynayalım gel.
ah,
Bakayım nasıl bir şey dur.
4-1 oldu.
Bu nasıl?
zaten nazar değdi. Adamlar yeni adam almış.
Tamam tamam bir şey yok. Baktım sen.
Ya ne yere girdim? Ha, doğru yere girdim. Birine arkadaşlık gönderdim arada yalnız ha.
At.
Hadi be ha.
Ha, bak Colt aldı şimdi, bak Colt aldı mı ben rahat ediyorum.
Abi hazır versin be.
Tamam. Dağı taşı deliyor işte.
Brock da alabilirler belki de.
Çık çık çık.
Allah
Brock da alabilir. Jin yok. Carl yok.
Çık çık.
Bu karakterler normalde arka bahçe karakterleri.
Allah Allah.
Jin, Carl, Brock. Başka ne olur?
Yeme koçum yeme. 4-1. Oğlum var ya adam var ya bir ile sıkıştırıyor iki kişi ya.
Tara.
<laughs>
Çık çık çık.
Anam anam ufacık canı var lan.
Lan oğlum seçti.
Helal olsun lan, ölmedi. Ah be, iyi aldı götürdü en azından.
Abi gel, abi gel, abi gel.
Yok yok ben savunacağım. Ben savunacağım.
Gitme oraya gel.
Siz gidin.
Allah'ım neyse.
Ah donma bir donma. Ha öldürdü lan.
Şöyle.
Abi demek ki böyle oynayacağım.
Kulüpleri KB'ymiş.
Şu biz
KB 1 milyon 529 bin kupaları var. 96 kişiler.
İyiymiş, tamam.
Oo.
Yaparız. Yaparız da işte bugün dolu ya. Bugün yapamayız. Anam anam gol yedik lan. Lan Allah be. Lan oğlum ne oluyor?
Kazandık oğlum.
Adamlar comeback mi yapıyor?
Oğlum. Kazandık bro.
Kızdı bak.
Ya yapamazlar ya.
Kazandık bro.
Ay ay ay.
Kazandık abi.
Dur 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 dur.
Oh yeah.
Yapamazlar canım ya. 4-1'den 5-4 kaybedersek yazık.
Hesaplaşma. Hesaplaşma.
Allah.
Leon.
Tamam indirdiler onu.
Tamam. Çık çık.
Ya donma ya bilgisayar, donma. Daha doğrusu internet.
Dur abi, senin karakterlerini seçeceğim. Şunu seç. Şunu seç.
İndir onu.
Şunu seç.
İndir lan ne şeymiş pemmiş ya. Hay pemine ya. Ay eyvah eyvah. Bu sefer geliyor mu?
Abi bence siz kupa kasın.
Aa, adam güzel attı vallahi. 4-2 oldu.
Öldük.
Heh, başlıyorlar.
Öldük mü?
Dur.
Öldük.
4-2. Hadi artık çevirelim. 5-2 olsun bitsin. Yeter bu kadar uzadı.
Baba ben abimle oynayacağım da. Ya o. Bir konuşturtmuyorsun ya. Bir konuşturtmuyorsun.
Eyvah eyvah yedi.
Hala Anti paktına girmek istiyor musun?
Vermiyor. Vermiyor, vermiyor.
Anam anam.
Oleri.
Lan oğlum ne oldu bunlara? Golü atacaklar vallahi. Eyvah eyvah. 3'e 1 kaldık. 3'e 0 kaldık. Hah. Hah koçum be. Allah'tan indirdi.
Allah Allah.
Neko kızdı, neye kızdı kim bilir.
Kim bilir sen de öleceksin galiba. Ha, ölecek ölecek.
Ay eyvah.
O merak etme ölecek.
Neko öldü.
Ölecek ölecek. Ha, öldü.
Hayır ya ne ter etmiş ya. Öl. Hah. Vur lan bir kere ha.
Oğlum işiniz bitti koç. İşiniz bitti.
İndirdi. Güzel. Onu da indirdi. Hadi koçum. Hadi koçum. At lan. Aha, şunu bir indirin ya. Şu ne pemmiş ya. Başa bela pem.
Oha yok yok.
Hadi lan. Aslanım be. Çok güzel be. Helal olsun be. At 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 at.
Aferin be abi.
Hiç uğraşma ha.
Yine aynı gol.
Şu klan savaşlarında biriniz Amber alsanıza
Güzel.
Ah be.
izleyin.
Demek ki iş yapmıyor.
Hiç Amber görmedim. Yo, arka bahçede gayet iş yapar.
Anam anam hayır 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 lütfen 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 İnternete gitmesin.
Dur deminki aynı yazdı.
Fena sıkıştırıyorlar. Ortayı aldılar.
Bakayım.
Yapma yapma gol girme.
Snipes'ın internette sorun var.
Baba ne yazdı?
Tüh ya çok çabuk yedik ya.
Baba ne yazdı?
Snipes'ın internette sorun var bu arada.
Ne yazdı?
Olabilir.
Baba ne yazdı?
Demin kenara çekildi.
Baba bir şey söylüyorum.
Dur bir dakika. Yemeyin lan ye.
Sinirlendi.
Aynen.
Snipes sinirlendi.
Onu indirdi. İndir onu, indir onu. Güzel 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 güzel.
Trionte onu indirdi. Hadi atarsın.
Vallahi bir atın ya. Atın artık ya.
Bitsin ya.
Baba ne yazıyor?
Aha. İndirdi.
Atarlar ya.
Bir şey soruyorum.
Sıkıştırdı. Ultisi de var.
İnşallah.
Aa atamadı lan. Tüh.
Aa.
Ah be öldü de.
Tuttu.
At lan.
Trionte.
At lan. Oh be.
Neko.
Oh.
Oh.
Ne yazdı baba?
5-2 yendik ya.
Ne yazdı?
Şükür.
Ne yazdı?
Tebrikler.
Baba ne yazdı?
Arkadaşlar çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum. Bizimkinler de çok güzel oynadı. 4-2'ye kadar getirdiler. 4-0'dan ama bizimkinler biraz daha becerikli olup 5-2 yaptı ve biz kazandık. İki takıma da teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli, çok keyifli maç izlettiler bize. Eğer siz de katılmak istiyorsanız lütfen like atın, yorumlarda yazın. Instagram hesabımıza gelin, Discord hesabımıza gelin. Sizle de maç yapalım. Yalnız ilk 200'desiniz. Hoşça kalın. Bay bay.